Dışişleri Bakanı'nın bir açıklaması var Hakan Fidan'ın. Diyor ki 15 yaş altı ve 50 yaş üstü Iraklı kardeşlerimiz için vize serbestisi uygulaması 1 Eylül'den itibaren başlayacak diyor. Hani sanki daha önce giremiyorlarmış gibi, ne diyorsunuz Sayın Enginyurt?
Hakan Fidan bende büyük bir hayal kırıklığı yaratan bir Dışişleri Bakanı. Hakikaten MİT Başkanı olduğu dönemde konuşmayan, görmediğimiz, hakkında yorum yapmadığımız bir dönemde bir karizmatik bir figür gibi ortada duruyordu. Ama Dışişleri Bakanı olup da bir yıldır tanıdıkça yani hakikaten kendine yazık ettiğini düşünüyorum. Bir de bu Hakan Fidan'ı Cumhurbaşkanlığına layık görüyorlar. Şimdi bu akşam aldığı bu kararın vicdani, ahlaki ve devlet töresine göre hiçbir anlamı, izahı yok. Iraklı kardeşlerimiz. Ya herkes bunların kardeşi oldu. Bir tek Türk bunların kardeşi olamadı ya. Iraklı senin nereden kardeşin oluyor ya? Neyle kardeşin oluyor? Afganlı ülkede, Suriyeli ülkede, Pakistanlı ülkede, Kolombiyalı ülkede, Somalili ülkede, Sudanlı ülkede herkes bu ülkeyi işgal etmiş. Iraklı zaten bu ülkede, teröristiyle bu ülkede, IŞİD'cisiyle bu ülkede, PKK'lıysa bu ülkede. Yani şimdi bu 15 yaş küçük, 50 yaş üstü vize serbestliği. Kardeşim bu kadar vize işini çok düşünüyorsanız ve vize işinde bu kadar başarılıysanız, madem Dışişleri Bakanı olarak kendini efsane görüyorsun. Ne oluyor? Dünyanın hiçbir ülkesine gidemiyoruz Lale. Biz Türkler hiçbir ülkeye vize alamıyoruz.
Evet. Çok doğru.
Dünyada hiçbir ülke bizi kabul etmiyor şu anda. İster profesör ol, ister öğrenci ol, ister iş adamı ol. Hiçbir dünya ülkesi, Batı ülkesi bize vermiyor bize. Yani bu nasıl bir karar ya? Buradan maksat ne? 15 yaş altı küçük, 50 yaş altı üstü büyük. Ne hayırdır? Kreş mi açtın? Yoksa huzur evi mi kurdun? Yani Irak 50 yaş üstü gelecek, huzur evi mi kurdun? 15 yaş altına kreş mi açtın? Nedir buradan maksat? Murat nedir? Yani arkadaş bıktık artık ya. Vallahi bıktım. Bakın bugün mecliste bütün partiler sıraya dizilmiş. Bir tek Demokrat Parti olarak biz yokuz. Mahmud Abbas için ağlıyorlar.
Evet.
Mustafa Sarıgül diye bir adam video çekmiş. Mahmud Abbas'ı dinlerken ağlıyorum şu anda diyor. Mahmud Abbas'ı dinliyorum diyor. Ağlıyorum diyor. Neye ağladın Sarıgül? Ne oldu Sarıgül? Mahmud Abbas kendine hiç ağladı mı? Mahmud Abbas orada olan ölen Filistinliye ağladı mı? Mahmud Abbas Haniye'nin cenazesine katıldı mı? Ve kim bu Mahmud Abbas? Bu Mahmud Abbas PKK'lıları destekleyen, Bu Mahmud Abbas Kuzey Rum kesimini destekleyen, bu Mahmud Abbas Doğu Türkistan'da Uygur Türklerine işkence yok diyen, bu Mahmud Abbas Azerbaycan-Ermenistan Savaşı'nda Ermenistan'ın yanında yer alan, Kıbrıs Rum kesimini tanıyan, Makaryos'un heykeli başında gidip dua edip özür dileyen, onu desteklediğini söyleyen, Türkiye'ye her dönem karşı çıkmış ve Türkiye'nin hiçbir konuda menfaatine işler yapmamış bir adam. Bu Mahmud Abbas'ı ilk tanıyan Filistin'i Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Bu Filistin'de madem Mahmud Abbas'ı meclise getirip konuşturacak kadar birbirinize muhabbetiniz var. Gelmişken bugün Recep Tayyip Erdoğan dün de misafir etti. Kuzey Kıbrıs Rum kesimini Kuzey Kıbrıs Türk kesimini tanısa ya, niye tanımıyorlar Kıbrıs Türk Devleti'ni? Niye tanımıyor Filistin? Ve bugün getirdiler, mecliste konuşturdular. Üstelik de adam 20 gün önce Recep Tayyip Erdoğan'ın mecliste konuşmasını reddetti. Lale reddetti. Ve Recep Tayyip Erdoğan da benden özür dilemeli dedi. Şimdi özür mü diledi geldi? Gazze'ye girecekmiş. Niye girmedin ya? 10 ay oldu ya. 41 bin insan öldü, çocuk öldü. Yaşlı, genç öldü. Gazze yıkıldı, yağmalandı. 10 aydır niye girmedin de Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne geldim bugün Gazze'ye gireceğim diyorsun. Ya bunlarda bir Arap hastalığı, Arap seviciliği aldı başını gidiyor ya. Ya bir tane Abdurrahman Uzun diye soytarı var ya. Bugün diyor ki sarıklıları, şeyhleri diyor artık kabul edeceksiniz diyor. Eski güç.
Evet.
Oğlum ne gücünden bahsediyorsun? Kavga mı edeceğiz lan? Delikanlıysan gel kavga edelim tamam. Ama bu iş kavga işi mi? Burası laik demokratik Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Ama adamlar meydan okuyor artık ya. Yani sanki kendini Abdurrahman Uzun'u gören de zannedecek Kabe müftüsü. Uçuyor sanki şeyh oldu başımıza. Lan altında en lüks model arabayla yediğin önünde yemediğin arkasında gezen bir tipsin. Şeyhleri, sarıklıları kabul edeceksiniz diyor ya. Cemaatler, tarikatlar artık sizi ezip geçecek diyorlar ya. Ya nasıl bir ülkeye denk geldik? Nasıl bir döneme geldik? Nazım güzel bir sözü vardı Nazım Hikmet'in. Yani insanca yaşamak isterdik. Ağaçların arasında gülüp oynamak isterdik. Biz de dostlarımız, arkadaşlarımız olsun diye beklerdik. Ama nasıl bir döneme denk geldik diyor ya. Adam 50 yıl önce bugün anlatmış ya. Nasıl bir döneme geldik ya? Nasıl bir döneme geldik ya? Şimdi biri yazmış orada, Cemal Bey KKTC'yi niye tanımıyor anlarsınız diyor. Ne kadar zekisin ya. Aferin ya. Aferin. Gördün mü sen? Garanti anlaşmasını okursam KKTC'yi neden tanımadığını mı anlarmışım. Çok tebrik ediyorum seni. Bravo Doğu. Bravo. Ne güzel bana mesaj verdin ya. Hemen garanti anlaşması üzerinden. Hangi anlaşmayı da anlıyorsunuz ya? İstanbul Sözleşmesi'ni senin Cumhurbaşkanın reddetti, kaldırdım dedi ya.
Anayasayla verilmiş bir hakkı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çıkan kanunu, anayasayı tanımıyor Cumhurbaşkanı. Anayasa Mahkemesi kararlarını uygulamıyor Cumhurbaşkanı. Oradan akıl veriyor. Bak gördün mü, hemen Filistin savunuculuğu görüyorsun değil mi? Gelmiş oraya Doğu, sahte isimdir zaten Doğu. Bizi boşa düşürdü, gördün mü? Ne büyük boşa düşürdü bak. Garanti anlaşmasından haberim var mıymış? Okumuş muyum ben? Neyi okuyacağım? Ne garanti anlaşması ya? Dünya seni perişan etmiş ya. Doğu, sen dünyanın hangi ülkesine gidebiliyorsun? Doğu, nereye vize alıyorsun Doğu? Nereye vize alabiliyorsun sen ya? Kıbrıs Türk devletine git, pasaporttan vurdur da kalk bakayım Yunanistan'a git, alıyorlar mı seni? Kalk bakayım sen Kıbrıs Rum kesimine git, alıyorlar mı seni? Ya böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı arkadaş ya? Böyle bir şey var mı? Arap sevdacılığı tuttu gidiyor ya. Tuttu aldı başını gidiyor. Filistin'de diyor ölene diyor üzülmeyen diyor Türk değildir diyor. Neyse büyükbaş diyeyim hadi yine. Büyükbaş Halil diyor ki Filistin'de ölene üzülmeyen Türk değildir.
Evet.
Lan ölüme üzülmeyen insan değildir. Nasıl Müslümansınız ya? Kim ölürse ölsün ölüme, ya bir hayvanın ölümüne üzülmeyen insan değildir demeniz gerekirken niye Türklüğü öne katıyorsunuz? Niye öne katıyorsunuz? Şimdi orada hemen değil mi Filistin savuculuğuna geçiyor. Hangi Filistin ya? Doğu Türkistan'da ölüyor insanlar 70 yıldır ya. Çocuklar tecavüze uğruyor, kadınlar tecavüze uğruyor ya. Hayvan muamelesi görüyorlar ve bu Filistin'in Mahmud Abbas denen adam orada diyor ki Çin devleti zulüm yapmıyor diyor ya. Çin devleti diyor Doğu Türkistan'da baskı kurmuyor diyor. Dolayısıyla bugün Hakan Fidan'ın açıklaması ve ortaya koyduğu bu tablo hakikaten şiddetle kınadığım ve protesto ettiğim bir tablodur. Yeter ya. Yeter, ülkeyi işgal ettirdiniz yeter ya.
Evet.
Suriyelisi, Afganlısı, Pakistanlısı, Iraklısı, Ya Ankara'da Somalilerin sokağı var. İzmir Caddesi vardı Lale. Olduğu gibi Somali Caddesi.
Evet.
Olduğu gibi bütün iş yerleri Somali Caddesi.
Doğru.
Anlamıyorsun sokağa girdiğinde ve korkuyorsun, tedirgin oluyorsun başıma bir iş gelir mi diye. Ankara'nın göbeğinde, Türkiye Cumhuriyeti'nin başkentinde Somalilere ait cadde var ya. Şimdi yetmiyor gibi Iraklıların Türkiye'ye vizesiz girişleri serbest. Zaten dediğim gibi baştan sanki vize alıp da geliyorlar ya, vay vay 13 milyon adam bu ülkeye vizeyle girdi. Hakan Fidan'ı da dinleyen zanneder ki bunlar vizeyle girdiler de bunlar vizesiz giremiyorlardı. Hadi bunları da alalım demiş. Ne büyük iyilik yapmış ve diyor ki kardeşlerim. Ya bu kardeşleriniz bu ülkeye gelmek zorunda mı hep ya? Hep Türkiye mi gelecek bu kardeşleriniz? Arabistan'a niye gitmiyor kardeşleriniz? Onlar daha yakın ya bunlara. Araplar ya. Katar'a niye gitmiyor? Araplar ya. Mısır'a niye gitmiyorlar? Araplar ya. Mısır niye kapattı bu Filistinlere kapısını ya? Niye açmıyor ya?
Şimdi Haniye öldü? Cenazesi Katar'da kılınmadı mı cenaze namazı? Katar Devlet Başkanı katılmadı cenazeye Lale.
Evet.
Arap değil mi? Haniye Katar'da yaşıyor. Suudi Arabistan Devlet Başkanı katılmadı. Mısır Devlet Başkanı katılmadı cenazeye. Ama bizim Recep Tayyip Erdoğan biz niye milli yas ilan edildi dedik diye bize cibiliyetsiz dedi ya.
Evet.
Cibiliyetsiz dedi ya.
Sürekli hakaret yiyoruz vallahi başkanım.
Ya şimdi ama kendisi bize her türlü hakaret ediyor. Dilruba diye bir kızımız sinirlenmiş, kalbi delik, hasta, isyan etmiş. Furkan Bölükbaşı diye bir pornocu Atatürk'e hakaret ediyor. Hala tutuklanmadı bak. 3 gün geçti. Hala tutuklanmadı. Hala tutuklanmadı. Daha önce de Atatürk'e hakaret etti. Erzurum'da bir dönerci Atatürk'e hakaret etti. Verem tedavisi görüyor diye 2 gün sonra serbest bıraktılar. Ama kalbi delik bir genç kızı hapishaneye attılar ya. Ya Recep Tayyip Erdoğan bize her gün ve adamları bize her gün hakaret ediyor ya. Küfür ediyorlar ya. Yani öyle bir hale geldik ki Lale artık bu küfürlerinden dolayı yani her an başımıza bir iş gelir ya. Yani bir işten kastım onlar bir şey yapamaz da. Artık bir yerde denk gelirsek kontrolü kaybederiz diye korkmaya başladım ya.
Doğru, doğru. Çok tahrik var çünkü.
Kontrolü kaybederiz diye korkmaya bu kadar hakaret. Niye? İşte Recep Tayyip Erdoğan'ın bu tavrı yüzünden ya. Haniye'nin ölümüne milli yas ilan ettik. Buna karşı çıktı cibiliyetsizler. Kim cibiliyetsizse Allah onun belasını versin. Allah onun 100.000 kere belasını versin. Biz Haniye'nin milli yas ilan edilmesine karşı çıktık. Çünkü dedik ki 53 bin depremzede öldü. Milli yas ilan ettin mi dedik ya. Milli yas ilan ettin mi dedik ya.
Evet. Doğru.
33 askerimiz şehit oldu. Milli yas ilan ettin mi dedik ya. Sellerde değil mi? Sel afetlerinde değil mi? Giresun Dereli'de, Kastamonu'da değil mi?
Çok, evet.
Yüzlerce insanımız öldü. Afetler nedeniyle. Milli yas ilan ettin mi? Etmedin. Şimdi gelmişsin Haniye'ye. Haniye'yi bugün mecliste konuşturdu. Mahmud Abbas terörist olarak kabul ediyor. Devlet olarak tanımıyorlar birbirlerini değil mi? O da seçimle geldi değil mi Gazze'de?
Evet.
Tanımıyorlar birbirlerini. Şimdi barıştırmaya çalışıyorlar, kaynaştırmaya çalışıyorlar. Ama Türkiye'deki millete gelip %60-70 muhalif tavra gelince hakaret ediyorlar değil mi? Cibiliyetsiz diyorlar, ev zencisi diyorlar ya. Ev zencisi arayan etrafına bakacak ya. Adalet Bakanı'ndan dahi ev zencisi mi var Lale?